Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bullet for Eray yanında Bullet Force oynayacağız arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hadi oyunumuza geçelim. Bakalım multiplayer oynayabilecek miyiz? Multiplayer oynayamıyoruz. Hesabımız yok. Ne oldu lan? Akşam yeniden başlatalım. Şu anda videoyu durdurmak zorundayım. Yeniden başlayacak. Durun. Videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada bu ikinci seri arkadaşlar. Birinci serisi öbürdü. Birinci serisini tek kamerayla çekmiştim. Bilgisayarın kamerasıyla. Ama bunu iki kamerayla çekiyorum arkadaşlar. Hadi oyunumuz başlasın artık ya. Şimdiden bir dakika oldu bile. Durun arkadaşlar, ben yine durduracağım. Ha yok, gerek kalmadı. Ellerimizi böyle bir ovuşturalım. Çünkü şimdi kazanmaya geliyoruz.
Şimdi
Birinci olacağız. Pratik modda oynayalım. Bu sefer şehirde oynayacağım. Biraz sesi kısalım. Çok fazla ses var. Bekliyoruz. Bu arada ben Bandicam kullanıyorum. Durduruyorum. Devam. Resim diyelim. Oyunumuza başlayalım. Bu sefer şehirde oynuyoruz. Niye ben de bilmiyorum.
gidelim de biraz.
Heh. Adam yok mu adam?
İşte
Karşımızda bir ton adam var. Adam yok mu diyor ya. Öldürülecek yok mu öldürülecek? Böyle bir şey. Yok da adam.
adamı var.
Şu an şurada adam var. Evet. Buradan geliyor.
Biz kazandık.
Bu arada çok donuyor. O yüzden oynamayı bilmiyorum. Oynayamıyorum. Lan nereden sıkıyorlar?
Aman. Aman.
Şuradan bir tane sıkması lazım. Bir tane de şuradan bir tane sıkması lazım.
Nerede bu adam ya?
Ananı avradını. Nereden sıktıkları belli değil adam.
Ananı avradını. Nereden sıktı?
Şimdi ne olacak? Evimizde mi?
Niye oynayamıyorum ki ben? En iyi Outpost'ta oynuyorum arkadaşlar. O şey işte. Ormanda yani. Orada alıştım çünkü. Her zaman orada oynuyorum.
Ben.
Oo.
Oh my god. Ananın bacağını. Nereye sıkın?
Duydu mu? Durun biraz ses kısalım. Çok ses var. Çok ses yapıyor. Şimdi üst katı şey yapacağız. Dur eray. Şimdi oyuncu gelecek öldüreceğiz ama.
Abi biraz bunu.
Bomba.
Abi biraz bunu.
Dur.
Abi biraz bunu. Ya.
Bombayı şimdi atamayız. Daha kaydımız yok. Çift kaydı olsun. Bomba da atarız. Sen merak etme.
Ben kadar ama bizim bombamız.
Şimdi
Bu bizim görevimiz. Adamın.
şerefsiz gördünüz mü?
Oo, adam sana ne oldu?
Geberdik. Ne bağırıyorsun lan mama?
Mama.
Lan daha yeni başladık. Bir durun durun ya. Bir rahat verin hele bir ya. Şerefsiz görüyor musun?
Ha, ne var?
Lazerimiz de sahteymiş.
Gidelim la.
Bura nere?
Yanına.
İlk defa burada oynadığım için biraz kötü oynayabilirim arkadaşlar. O yüzden şey yapmayın.
Like atmayı unutmayın. Bu videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Kabını nokta.
Hani
Ya. <laughs> Sana böyle ben göreyim. Nana. Buradan çıkalım ya bizim.
çıkalım.
Çıkalım böyle adamın var. Anam. Ananın avradını.
Nereden sıkıyor ananı?
Adanı bacağını.
Lan oradan nasıl sıkıyorsun sen?
<laughs> Şimdi ben geliyorum.
Geberttik.
Şimdi ben geliyorum.
Ananı satayım.
Ananı sikeyim. Sen hava gördü. Şimdi geliyorum. Şimdi sik.
Lan nereden sıkıyorlarmış şeref?
Sik. Ananı avradını.
Ana.
Bu haritayı bilmediğim için biraz zorlanıyorum. Ölelim. Bu kadar yeter çünkü mermimiz yok. Öbür silah alamıyorum. Anca bıçağımız var. O da F ile basıyor. Başka yok mu? Tüm tuşlara basayım.
Ve.
Başka bir tane tüfek vardı da o nerede? En iyisi adamın önüne atalım kendimizi, ölelim. Başka çaremiz yok çünkü mermimiz bitti. Bir bakalım bandajım kaç olmuş. Öldür öldür. Tamam, mermimiz %124'ü 30, neyse bulamıyorum, bilmiyorum. Sakin olun bakın, daha yeni başladık. Daha yeni başladık. Daha yeni ne hemen. Kendimize gerek yok. Biz zaten daha yeni ölme travması yaşamışız. Daha ne? Gördün ebene seni.
Şimdi geleceğim.
O beni görmüyor mu lan? Görüyor da sıkmıyor. Geberttim. Gözümü ışık tutmak böyle. Lan mermisi kalmamış zaten adamın. Neyin kafasını yaşıyor?
Ne varmış? Anam!
Ben anlamıştım. Orada bir şey olduğunu ben anlamıştım.
Öyle. Öyle. Ha. Ha. Hı. Hı. Tamam.
Bakın arkadaşlar, ben burada bir şey olduğunu anlamıştım.
Aa, şimdi.
Çünkü orada bir kıpırdama oldu. Bir orada bir ateş sıktı. Ananı komando soktu.
Mamamız kalmadı. Mamamız kalmadı.
İki adam varmış lan orada.
Aa.
Kaç kişi geliyorsunuz lan? Teke tek gelin lan. Senin avradını. Andırma.
<laughs> Ah.
Ananı. Mermi bitti. Öldür kardeşim, öldür öldür. Serbest. Dur ama yaklaşayım ben sana bir. Şimdi yedim sen.
Öyle.
Bandajım kaç olmuş?
Panjamı kaçırmış.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar arkadaşlar.
Gördüm.
Bullet Force'nin 3. bölümünün gelmesini istiyorsanız videomu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.